Selam arkadaşlar, Dizi T V kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere en son yenilikleri bildirmek için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak bana destek olmayı unutmayın. Yakışıklı oyuncu Can Yaman ve sevgilisi Diletta'dan İtalya'da yaptıkları tatilden yepyeni görüntüleri sizler için derledim. Her ikisi de arkadaşlarıyla çıktığı tatilden yeni gönderiler, e, paylaştılar. Diletta Leotta, e, bildiğimiz gibi Can Yaman'la birlikte Türkiye'de tatil yapmıştı. Can Yaman, e, şu sıralar diziyle, diziye hazırlanıyor. İtalya'da çekileceği olan, e, dizide, e, oynayacak olan Can Yaman fit görüntüsünü korumak için her gün sporunu da eksik etmiyor. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Size iyi seyirler. Diğer videolarda görüşmek üzere.